Migren gerçeklerinde auralı migrene geldik. Auralı migren deyince ne anlayacağız? Migrenin bir baş ağrısı olmadığını söylemiştim. Auralı migren çok sık rastlanmasa da bayağı ciddi bir migren çeşididir. Ne olur? Baş ağrısı olsun veya olmasın, baş ağrısından önce veya bazen de baş ağrısına eşlik edebilen bir dizi nörolojik bulgular ortaya çıkabilir. Fokal nörolojik semptomlar diyoruz biz buna. E, migrende santral sinir sisteminin etkilenmesi sonucu, beynin etkilenmesi sonucu ortaya çıkar. Ve normal e, en çok rastladığımız migren tipine göre auralı migrende baş ağrısından saatler hatta kırk sekiz saat öncesine kadar prodromal dediğimiz öncü belirtiler olabilir. Bunlar e, bir huzursuzluk veya bir tümden böyle bir e, hareketsizlik, e, halsizlik, duygusal bir depresyon, yiyeceklere karşı isteksizlik, esneme, boyunda ensede ağrı, ense sertliği gibi olabilir. Migrenin öncesinde de bunlar, baş ağrılı migrenin öncesinde de bunlar olabilmekle birlikte auralı migrende daha belirgin ortaya çıkmaktadır. Eskiden birçok isim söyleniyordu. Şu anda auralı migrende son International Headache Society'nin son sınıflamasına göre anlatacağım size. Tipik auralı migrenle başlayalım. En çok görsel bulguların, gözün önünde bazı görüntülerin veya duysal uyuşma gibi semptomların veya konuşmada bozulmanın, anlayamama, konuşamama, afazi dediğimiz durumun ortaya çıkmasıyla oluşur. Ee, bir özelliği vardır. Kas güçsüzlüğü olmayacak. Yani beyin etkilenir ama kas güçsüzlüğü olunca auralı migrenden hemiplejik migrene geçiyor. Ee, videonun ilerleyen aşamalarında onu da anlatacağım size. Baş ağrısı olabilir veya olmayabilir. Baş ağrısı olduğunda migren gibi çok şiddetli baş ağrısı olabilir veya hafif bir baş ağrısı, nahoş bir his şeklinde olabilir. Şimdi fokal nörolojik bulgular, beyin etkileniyor dedik ya, neler olabilir? E, görsel, duysal, konuşma, beyin sapı, retinal gibi e, bulgular var. Bunları açıklayacağım size. Önce görselle başlayalım. Auralı migrenlerin neredeyse yüzde doksanından fazlasında görülen ve en çok yaygın olan belirtidir. En çok nasıl olur? Böyle zikzak gibi, böyle gözün bir kenarından bir taraftan böyle başlayan bir e, görüntü başlar. O gözün sabitlendiği noktanın yakınına doğru gittikçe büyür, genişler. Böyle bir dış bükey şekil alır, bir C gibi şekil alır, e, yayılır, açılır. Böyle e, koyu, siyah görülmeyen noktalar gibi, böyle boşluklar gibi olabilir. Parıldayan zikzaklar, iplikçikler şeklinde olabilir. Genelde bu C şeklini aldığında kenarında böyle ışıklı zikzaklar olabilir. Ve bu baktığınız yerde gördüğünüz ortasına doğru nereye bakarsanız orada böyle bizim skotom dediğimiz bulanık gibi e, görüyorsunuz ama görmüyorsunuz gibi göremediğiniz bir alanda oluşur. En çok görülen aura semptomu budur. Zikzakları burada görüyorsunuz. Çok farklı şekilde olabilir. Yani böyle bu gittikçe büyüyen bir C'ye alabilir ama küçük küçük böyle delikler olabilir. E, boşluk gibi. Artı böyle bu iplikçik gibi daha böyle zikzak gibi olabilir. İşte burada e, ortasına doğru ilerleyen göremediğimiz skotom şey oluşuyor. Bu etrafında daha böyle zikzak şeklinde de olabilir bu ışıklar ve renkli şeyler. Sadece renkli değil, ışık şeklinde de olabilir. Burada gördüğümüz gibi böyle etrafını tümden sarabilir ama bazen de burada gördüğümüz gibi ortasına doğru bir boşluk. Bu kadar belirgin zikzaklar her zaman olmaz. Daha küçük zikzaklar olabilir veya küçük böyle anlık şeyler olabilir. Ama ortasına doğru baktığımız yerde gördüğümüz bir skotom görürüz. Burada görüyoruz. Burada bir skotom var. Burada böyle. Burada böyle. Böyle bu kadar dağınık değil. Genelde tek olur. Burada böyle bütün nasıl olduğunu, avucuna baktığında nasıl görüldüğünü resmetmeye çalışmış sanatçı. Bu şekilde renkli dediğim gibi zikzaklar olur. Bu çok daha farklı renklerde de olabilir. Hatta bazı bir hastam söylemişti. Böyle yanardağın içine bakıyorum gibi renk patlamaları oluyor demişti. Ben de auralı migren çok geçmişte gençliğimde yaşadım. Bu kadar renkli veya bundan daha da renkli oluyor bazen. Zikzaklarım çok yoktu. Renkli görenler biraz daha şanslı herhalde diyorum. E, hatta bir hastam ifade etmişti. Picasso'yu bilmiyor kültürel olarak ama sanki böyle bir camın üzerinde mozaik var. O parça parça kırılmış. Onları yamuk yamuk birleştirmişler. Birbirinin içine geçiyor görüntüler demişti. Böyle farklı görüntüler olabilir. Peki bir de e, ikinci sırada duysal belirtileri vardır. Yani hisle ilgili belirtilerdir bunlar. Genelde vücudun herhangi bir yerinden başlayabilir ama en çok rastlanan e, el parmağından, özellikle baş parmaktan başlar, yukarıya doğru çıkar ve ağız kenarında, ağzın bir yarısında olabilir, yüzde, bütün gövde yarısına yayılabilir. Uyuşma ve hissizlik olur.
E, bacaklardan başlayarak yukarıya doğru çıkanlar da olabilir ama en çok e, bir taraf elden başlayanı görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi elden başlamış, yukarıya doğru yükseliyor. Sonrasında dudak yarısı da eklenmiş. Aynı zamanda görsel zikzaklar da oluyor. Genelde duysal belirtilerle birlikte görsel belirtiler de olabilmektedir. Şimdi e, auralı migren için böyle kısa notlar söyleyeyim diye e, size. Baş ağrısı olmadan olabileceğini bilelim. Hayat boyunca sadece aura yaşayan kişiler olabiliyor. Auralı migren atakları baş ağrısız olup normalde aurasız migren atakları yaşayabiliyor. Çok tipik olarak aura yaşayıp aura böyle yirmi yirmi beş yarım saat kadar, dakika yarım saat kadar sürer. Onun bitmesine yakın baş ağrısı şiddetlenebiliyor. Ee, başlama öncesinde ne oluyor diye düşünürsek aslında beyindeki kan akımı etkileniyor. Ve beyinde bir nörofizyolojik etkilenim oluşuyor ve bu genelde beynin arkasından başlıyor. Beynin arkasında görme merkezimiz var. O yüzden de görsel bulgular daha ön planda oluyor. Nereye doğru yayılırsa, yani hisleri ola, oluşan merkeze doğru yayılırsa daha hissizlik ekleniyor, duysal bulgular ekleniyor. E, beyin sapına doğru yayılırsa beyin sapıyla ilgili bir aura ortaya çıkabiliyor. Konuşma merkezlerine doğru giderse konuşmayla ilgili sorunlar oluyor. Afazi dediğimiz kelimeyi bulamama, kendini ifade edememe, söylenenleri anlamama ortaya çıkabiliyor. Ve beraberinde e, duygu durum merkezi de etkileniyor. Böyle bir korku hissi, bir nahoş his de ortaya çıkabiliyor. Şimdi farklı tiplerine de bakalım. Beyin sapı auralı migreni, bu nadir rastlanır. Eskiden baziler migren denilirdi ama baziler dediğimiz arter beyin sapının en önemli arteri, da atar damarı. Onun e, birebir etkilenmediği görüldükten sonra baziler arter, baziler migren tanımlaması yerine beyin sapı auralı migren olarak tanımlanmaya başladı. Beyin sapının fonksiyonları etkilendiği zaman e, bizim dizartri dediğimiz konuşmanın peltekleşmesi ortaya çıkar. Dilin kası çok iyi yönetilemez, dilin çok iyi yönetilememesidir bu. Aslında bunu şöyle anlayabiliriz. Birazcık böyle biraz sarhoş bir bulguları gibidir. Sarhoş bir insanın bulguları gibidir. Çünkü alkol de beyin sapı ve beyincik üzerine, bütün beyne toksik olmak üzere Olma yapar ama en çok beyin sapı bölgesinde çok toksik etkisi vardır. O yüzden de alkolü biraz kaçırınca sarhoş oluruz. Yani dilimiz dönmeye başlar, sersem dengesizliğimiz, başımız döner. Ama e, alkolden farklı olarak beyin sapında, e, beyin sapı auralı migreninde e, kulakta çınlama, bir uğultu ve işitme ile ilgili sıkıntılar, böyle bir basınç hissi ortaya çıkabilir. Çift görme olabilir, göz kaslarının kontrolü etkilendiği için ve dengede dengesiz e, sallanarak yürür. Ataksi diyoruz biz buna. Beyin sapı ve beyinciğin önemli fonksiyonlarından birisi de dengemizi sağlamaktır çünkü. Diğer belirtiler ne olabilir? Şimdi motor belirtileri buraya koydum ben, ayrıca bir video yapmadım. Eğer kas, motor dediğimiz şey kas gücüyle ilgili belirtiler ortaya çıkarsa e, daha uzun süreli olur. Haftalara yayılan sürede devam edebilir. Yani normalde auralar, görsel, duysal şeyler yirmi dakika, yarım saat, en fazla bir saat sürerken daha uzun sürebilir. Öyle olunca, güçsüzlük eklenince hemiplejik migren diyoruz. Artık auralı migrenden çıkarıyoruz. Bir de algıyla ilgili biraz önce söylemiştim, bir korku hissi olabilir diye. Ben çok yaşardım. Önce bir korku gelirdi, sonra görsel zikzaklarım başlardı. Farklı ifadeleri olan hastalarım oldu. Çok ciddi böyle bir algı bozulup halüsinasyon, illüzyon gibi görüntülerin bozulduğu ve duygu durumunun da çok değiştiği. Yani hatta bir hastam vardı. Ee, böyle konuşmasını durduramıyor, anlamsız konuşuyor, nişanlısına burnun ne kadar büyük diyor çünkü burnu büyüyor, bütün algısı bozuluyor. Ee, psikiyatriye götürülmüş e, ve orada e, şizofreni gibi tedavi başlanmış. Hatta altı ay kadar sürmüş, bir haftadan sonra e, bir hafta falan sürüyor aurası. E, Bir hafta sonrasında şey diyor, ben diyor oradakilere benzemiyordum. Dedim ki sen zaten şizofren değildin, onlara benzemiyorsun. Neyse ki altıncı hafta, altıncı ayda psikiyatrist fark etmiş de ilaçlarını kesmişler. E, Alice Harikalar Diyarı'ndaki delikten giren, konuşan iskambil kağıtları, büyüyen, küçülen görüntüler falan, bunlar da bir aura görüntüleridir. Hatta bazen bu temporal epilepsiyle karışabilir. Auralı migren böyle çok değişik şekillerde karşımıza çıkabiliyor. Hemiplejik olunca ne oluyor? Kas güçsüzlüğü oluyor, bir çeşit felç oluyor bir anlamda. Ee, ve buna böyle diğer semptomları, klasik en çok rastladığımız semptomlar eşlik edebiliyor. Ee, bazen haftalarca da sürebilen e, kas e, güçsüzlüğü olabiliyor. Benim İngiltere'de bir hastam vardı, bir aya yakın sürebiliyordu. En az on gün sürüyordu. Tekerlekli sandalye veya koltuk değneğiyle onun ayakları da güçsüzleşiyor, konuşması da bozuluyordu. Bu hemiplejik migrenlerde genetik bir e, şeyde gen de tespit edilmiş durumda. Tipleri var o genlere göre. Familial hemiplejik migren deniyor. E, bu o, migrenliler için dikkat edilecek bazı unsurlar var. Onu en son anlatayım. Bir de tek ailede oluyor onların genelde. Ama sporadik olarak dediğimiz hiç ailede olmadan da hemiplejik migren ortaya çıkabiliyor. Benim hastamda öyle gelişmişti. Bu çok ağır hastamda. Birazcık da vizüel snow'dan bahsetmek istiyorum. Karlı görme diyebiliriz bunu. Yani bu e, T V statik, hani televizyon kapatılınca eskiden siyah beyaz televizyonlar kapanırdı, böyle e, karlı karlı görüntü olurdu. İşte onun farklı bu yoğunluklarda olan şekilleri var vizüel snowing. Bunlar hep oluyor. Ee, ve arada bunların arasında böyle birazcık skotomlar, daha bulanık görünmeyen yerler veya böyle küçük zikzaklar, ışık zikzakları, sintilasyon dediğimiz şeyler de olabiliyor. Olmadan da olabiliyor. Bunu birazcık sürekli aura gibi düşünmekte fayda var. Veya aura statüsü, yani sürekli devam eden bir aura gibi yine beyinde görsel bilgilerin işlenişiyle sıkıntı olduğunu düşündüren bir durum. Özellikle e, Covid ve pandemi sonrasında auralı migren ve vizüel snow vakalarında bir patlama oldu. Yıllardır ben e, on binden fazla hasta e, çalıştım. yirmi yıldır migren ve fibromiyalji spesifik çalışıyorum biliyorsunuz. Çok fazla vaka gördüm. Onların içinde auralı migrenler e, daha az sayıda tabii ki ama bu son yıllarda pandemiyle birlikte auralı migrenle başvuran hasta sayısı çok fazla arttı. Ee, ve auralı migren konusunda bu şeyi e, geçmeden vizüel snow'la ilgili bir görüntüyü size e, anlattım. Auralı migren konusunda şey, e, bir hediye gibidir aslında. Auralı migrenli olanlar çok daha kreatif olur, çok farklı olur, yaratıcı olur. Bununla ilgili migren, auralı migren ve sanatla ilgili bir paylaşım da yaparım sizlere. E, korkulan yanı felç olur muyum? E, böyle bir sıkıntı olabilir mi gibi durumlar var. Bir de kalp delikliğiyle ilgili hikaye var. Yani böyle paylaşımlar var. Hastalardan bana gelen en önemli sorular. Birincisi kalp delikliği ile auralı migrenin ilişkisi vardır. E, muhtemelen kalp, sağ kalp ve sol kalp arasında bir geçiş oluyor kalpte. Öyle olunca kirli kanla temiz kanla biraz kirli kan karışıyor. O küçük mikropartiküller muhtemelen e, etkiliyor görme merkezini ve daha kolay auraya yatkınlığı varsa genetik familial hemiplejik migrendeki gibi tespit edilmiş gen olmasa bile birçok genetik bir e, bağlantı var ve genetik bir yatkınlık var. İkisi bir araya gelirse auralı migren olma olasılığı fazla ama auralı migren olan herkeste böyle bir şey olacak anlamına gelmiyor.
Bunu bir kenara koyalım. Bir diğer soru da e, böyle geçici felç gibi oluyor, birçok sıkıntı yaşanıyor ve veya görsel şeyler yaşandığında bunlar kalıcı olur mu ile ilgili soru var. var. E, yani benim şimdiye kadar gördüğüm hastalarımda kalıcı bir e, problem saptamadım. E, literatürde çok az vaka var tabii ki. Ancak e, bununla ilgili bir telaşlanmaya gerek yok. Birincisi, E, auralı migrende bas, baştan beri bahsettiğim gibi bu seride biyoelektriksel bir bozukluktur. Çoğunlukla da boğaz bölgesindeki biyoelektriksel boz-, bozukluğa bağlıdır ve orası e, ilaçlarla düzelmiyor tabii ki. Oraya uygun yapılacak olan tedavi yaklaşımlarıyla oradaki biyoelektriksel bozukluk düzeltildiğinde auralı migrende çok yol kat ediliyor. Özellikle pandemi döneminde evlere kapalı kaldığımız için homeopatik çözümler yaratmak durumunda da kaldım. Bazı homeopatik yaklaşımlarla da e, hiç yüz yüze karşılaşmadan online bile çözümler üretilebildiğini gördüm. Hani çok e, sevimsiz bir migren türü. Bana sorarsanız hem auralı hem normal e, o çok şiddetli ağrılı migrenin her ikisinde geçmişinde yaşamış birisi olarak hangisini daha tercih edersiniz dediğinizde benim baş ağrısız auralarım yerine ben ağrılı migrenimi tercih ederim. Çünkü baş ağrı auramdan sonra hem öncesindeki o korku hissi hem duygulanım, sonra kalan o beyindeki nahoş his ve kafanızı toparlayamamak ağrı çekmekten daha rahatsız edici olabiliyor. Ama korkulacak bir durum değil. Tedavisi de normal migrene göre daha kolay olabiliyor. Ee, Göz migreni denilen migreni de vurgulamak isterim. Göz migreni denilen aslında budur. Ama bazen bazı hastalar sadece tek gözde çok zonklayıcı, gözü çıkacakmış gibi ağrı yaşayabiliyorlar. Buna da göz migreni denilebiliyor. Ee, onlardaki neden boğaz değil, dişlerle genelde bağlantılı çıkmaktadır. O göz migreni değildir. Ee, bir de bir sonraki videoda baş dönmeleri, birazcık beyin sapı ağrılı migrende bahsettim. Baş dönmeli, vertigolu, vertiginöz migren, vertigolu migren. Bu migrenle ilgili de ayrıca bir video sizinle paylaşacağım. O da tanıda çok karışıklık yaşanan bir durum çünkü. Ee, beni izlemeye devam etmenizi öneririm.